Sen ne yapıyorsun?
Özledin mi beni?
Hmm, özledim. Şükür bana sıra gelmiş.
Ne yapıyorsun yayında?
Kolonya sürüyordum.
Nerene?
Her yerime.
Neden? O kolonya ne lan öyle? Nasıl bir rengi var onun? Ne kolonyası o?
Tütün.
Tütün. Tütün kolonyası mı var ya ilk defa? Ben şimdi bak Belçika'ya gidiyorum.
Bak.
Valizimi hazırladım burada.
Ye, yalan.
Sana sürpriz yapacağım. Mert'le beraber Belçika'ya geliyoruz yarın.
Yalan. Türkiye'den bir yeredir o gene konu.
Hayır, çok ciddi söylüyorum. Önce bir Esenler Kartal yapacağız. Oradan Belçika. Mehmet Resul, ben Mert.
Yemin et hadi.
Mert'i siksinler ki gak. O kadar diyeyim sana. E, sikecekler mi?
<laughs> Tamam.
Yemin et diyor. Ne diyeyim başka? Nasıl bir yemin edeyim? Kendimi mi ateşe atayım şu an?
Tamam.
Belçika'ya gidiyoruz diyorum.
Tamam, kavga etmeyin. Tamam, inandım. Tamam.
Mert'e fiziksel olarak ilişki yaşasınlar ki ben Belçika'ya geliyorum.
Tamam. Nerede karşılayayım?
Lukaku diye bir arkadaşım var benim. İzmitli. O karşılayacak beni.
Tamam, ben nerede bekleyeyim?
Nerede buluşalım? Sen karar ver.
Kilisenin önünde.
Tövbe estağfurullah. Kilisede ne işimiz var?
E nerede buluşacağız burada? Adres nereyi vereyim sana?
Ben Belçika'ya indiğim zaman oh, Şahin Zülfikarlı geldi. O nasıl bir giriş ya? Şahin Zülfikarlı sen neredesin ya? Ben Belçika'ya gir. Şahin Zülfikarlı teşekkür ederim kral kardeşim. Ben Belçika'ya indiğim zaman seni ararım.
Tamam.
Olur mu?
Olur sekiz x.
Brüksel mi? Brüksel'e geliyoruz Mert'le.
Tamam. Ama uçuşlar iptal, sen nasıl geliyorsun anlamadım.
Sen ne taraf? Ya Mehmet Resul amantör olduğu için bir alternatif yolla geleceğiz. Kamyon arkası.
Tamam. Niye?
Kaçak insan kamyon arkasıyla.
Tamam, anladım.
Aynen.
Bekliyorum.
Biraz uzun sürebilir. sekiz dokuz gün sürer yol ama geleceğiz yani. Dero.
Tamam.
Tamam mı? Ben sana yazarım.
Sen o, ta Türkiye'den buraya gelesiye kaçıncı gömleği değiştirirsin bilmiyorum artık.
Hayır hayır yol.
Her yolda, her şehirde bir tane.
Hayır. Hayır asla. Sen bana güven. Hadi öpüyorum.
Tamam.
Hadi bay bay.
Kesiyorum.
Zülfikarlı. Sen neredesin kaç gün? Ya sen